Necmiye de evleniyor.
Nasıl ya? Nasıl evleniyor? Kimle evleniyor?
Selim Bey'le.
Yok olmaz.
O ne demek o?
Yani ne bileyim işte hani olmaz gibi sanki.
Sen çıkar bakayım ağzındaki baklayı.
Yok hemşirem ne baklası, ne alakası var?
Yok yok. Niye öyle dedim peki?
Ee, aman işte Necmi evleniyor, biz evde kaldık o yüzden öyle dedim ben.
Bonjour monsieur.
Bağnaz o, bağnaz. Sen yokken resmen beynimizi yıkadı. Yok Kamran Bey'in yaptığı günahmış da yok bilmem ne.
Anlaşılan bazılarınkini yıkamakla kalmamış, çitilemiş adeta.
Aman boş ver şunu.
Burada oturmuş seni bekliyorum. İki saatte getiremedin şunları. Git bana elma getir.
Burası benim yerim.
Artık benim yerim.
Bak canım, ben bu okula geldiğim ilk günden beri burada otururum. Bu yüzden çekil lütfen.
Ben de ilk geldiğim günden beri burada oturuyorum. Tesadüfe bak.
Son ihtarım. Çekil.
Ne oluyor? Beni yerimden etmeye çalışıyor masör. Eşyalarımı yere attı, zor kullanıyor.
Burası zaten Feride'nin yeri. Ama lütfen boş olan sıraya geçer misiniz Matmazel Vales? Hoş geldin Feridecik.
Matmazel. Şişt, Mari. Sen benden bir şey saklıyorsun. Yo. Eğer Selim Bey'le ilgili bir şey biliyor da bana söylemiyorsan var ya.
Ay vallahi bilmiyorum Çalıkuşu ne kadar üstüme geldin var bilmiyorum.
Ben sana niye inanmıyorum acaba?
Sen bana niye inanmıyorsun acaba? Hadi şeye çıkalım teneffüse, temiz havayı kaçırıyoruz. Ders başlayacak sonra yine.
Mari nerede?
Parluvarda olsa gerek. Babası gelmiş.
Ha, Lazar amca. Kolay gelsin Mümtaz amca.
Ha sağ ol Feride. Senin bir emanetin vardı, aldın mı?
Ne emaneti?
Bir hafta on gün olmuştur. Ya çikolata ya fondandı.
E alayım bir zahmet.
Tamam. Gideyim getireyim kulübeden.
Hı hı.
Kim bırakmış? Kamran mı bırakmış? Ay kim bırakmış ki?
Hadi gidiyoruz hemşire.
Nereye?
Ee, babam parluvarda ikimiz için de izin istemiş. Akşam sizin evde kız isteme nümayişi varmış ya.
Ha, ben gelemem.
Niye?
Necmiye Hanım Selim Bey konaktayken ayak altında dolaşma dedi.
Selim Bey, Selim Bey diye beynini yedi beyinsiz.
Niye öyle dedin?
E çünkü Selim Bey kötü bir zat hemşire.
Hmm. Ne kötülüğünü gördün?
Yani ben şey bir...
Mahi! Babanız bekliyor.
Ben gidiyorum madem.
E git madem.
E iyi. Ali. Feride gelmiyor masör.
Aa Feride, yemeği yemiyor musun?
Michel, Mari sana Selim Bey'le alakalı bir şey söyledi mi hiç?
Yo.
Doğru söyle bak.
E, tehlikeli falan dedi işte. Ben de seninle birlikte duydum.
Selim Bey bana fondan bıraktığını söylemişti. Yeni hatırladım. Hastanedeydik o zaman. Bugün öğrendim ki fondanları Necmiye almış. Bana da hiçbir şey söylemedi. Söylemez zaten de. Dün odasında fondanlara dokunacak oldum, kıyameti kopardı.
Metin inceleme dersinde olsaydık Sir Alex'i bu söylediklerini şöyle yorumlardı bak. Fondan bir metafor. Selim Bey'in kalbini temsil ediyor. Selim Bey çalı kuşuna kalbini sunmak isterken bir tesadüf sonucu Necmiye'ye kaptırıyor.
Onlar ermiş muradına da bu işte başka bir şey var. Zaten nişanlanacak olmaları da ayrı bir hadise. Sözde günlerdir sevişiyorlarmış. Ben hiç inanmadım. Yani her şey çok ani oldu.
Hafiyeli karın doyurmuyor Feride. Hadi gel. Aç kalacağız.
Sen ne yaptın? Tırnaklarını mı geçirdin?